Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda P S üç konsolda online oyun oynamaya çalışırken sistem yazılım güncellemesi uyarısı alırsak ne yapacağız? Bununla ilgili bir küçük bir içerik videosu hazırlıyor olacağım sizlere. Konsolum kırık, multiman sisteme sahip ve cihazımda sistem ayarları bölümüne geldiğim zaman sistem yazılım sürümüm dört nokta seksen altı olarak görüntüleniyor. İnternet bağlantım da var olmasına rağmen hemen hız testimizi gerçekleştirelim. P S N Network'e girip online oyun oynayamıyorum. Bu şu anlama geliyor. Sony tarafından bir güncelleme gelmiş olmalı, yazılım güncellemesi. Bu yüzden de sistemimin güncellenmesi gerektiği ile ilgili uyarı alıyor olmalıyım. Bu durumda yapmanız gereken şey, eğer konsolunuz, e, yazılımsal olarak Multiman yazılımı kurulduysa, bu şekilde bir sisteme sahipse, oyun yüklenebilir bir cihazsa güncellemeyi ayarlar kısmına gelip sistem güncelleme kısmından yapmamamız gerekiyor. Buraya uygun, e, custom firmware yazılımının yüklenmesi gerekiyor. Çünkü cihazımız oyun yüklenebilir cihaz, oyun yüklenebilir bir cihaz. Eğer ki internet üzerinden otomatik güncellemeyi alırsak O F W sisteme dönecektir ve bu oyun yükleme özelliği kaybolacaktır. Bunun için flash belleği önceden hazırlamış olduğumuz o zamanın en güncel yazılımına sahip. Şu an video çektiğim zaman da dört nokta seksen yedi yazılım. Sürümün güncellemesini gerçekleştiriyoruz. İşlem tamamlandıktan sonra cihazımızın sistem yazılımı sürümü o zamanki O F W sistem yazılımı sürümüyle eşdeğer seviyeye geldiğinde PlayStation Network Store'a giriş yapabilir ve online'da G T A beş genelde oynanıyor. P S üç konsollarda oynama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Biz de şu an işlemleri tamamlayacağız. Güncelleme bittikten sonra P S N hesabımızı girerek PlayStation Network bağlantısını atabileceğiz. Evet, güncelleme işlemi devam ediyor. Bu konuyla ilgili yardım ve destek almak istiyorsanız WhatsApp numaramızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Konuyla ilgili elimden geldiği kadar destek sağlamaktan, e, memnun olurum. Numaramı sağ alta bıraktım. Şimdi akabinde işlemleri takip edebilirsiniz. E, süreci sonlandırana kadar, sonuç elde edene kadar işlemlere devam edeceğim.
Evet, şimdi hesabımıza giriş yaptık. Görmüş olduğunuz şekilde P S N Network'e bağlantı atabildik. E, konsolumuz kırık bir sisteme sahip. Yazılımsal olarak oyun yüklenebilir özelliğe sahip. Uygun prosedürde adımları takip ederek işlemi gerçekleştirmiş olduk. Ve Play Store güncellemesi istiyor. Onu yapmayacağım. Play Store'da herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Ve bu şekilde sürümünü güncelleyebilir ve oyun, e, oynama işlemlerinizi online olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bundan sonraki süreçte de G T A'yı, G T A beşi online olarak oynuyor olacağım. Onu da YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Sorularınız olursa iletişim numaramız sağ altta var. Takıldığınız noktalarda, yardım istediğiniz noktalarda iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Farklı videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.